Kıymetli kardeşlerim, aleyhissalatü vesselam Efendimizin hayatını şöyle biraz okuduğumuz zaman onun o kutlu sözlerine, hadislerine biraz olsun kendimizi muhatap saydığımız zaman bir hakikati hemen fark ederiz. İki cihan serveri sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kul hakkı meselesinde çok hassastır, çok. Kılı kırk yararcasına bir hassasiyetin sahibidir o. Onlarca bu noktada beyanı ve uygulaması vardır hayatında. Şöyle bir baktığınızda nice nice şeylerine, hatıralarına, sözlerine, uyarılarına, ikazlarına şahit olursunuz. Hepsini söylemiş, söylemiş, söylemiş. Vefatına yakın bir zamanda da çok önemli bir noktaya dikkatlerini çekmiş sahabenin ve çağlar sonrası gelecek olan bütün müminlerin. Ne demiş biliyor musunuz iki cihan serveri sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz? Bir mümin asla dünyada rezil olurum, birilerinin diline düşerim, kınanırım diyerek helallik alma noktasında zafiyet göstermesin. Unutmasın ki bu dünyadaki rezillik, rüsvaylık ahirettekinin yanında hiçbir şekilde kıyaslanmayacak kadar şiddetlidir. Ahiretteki daha şiddetlidir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Kınanma korkusuyla, ayıplanma korkusuyla rezil olurum, bir şekilde milletin diline düşerim, insanların karşısında mahcup olacak bir pozisyona düşerim. Böyle yaparak sakın önceki dönemlerinizde eğer hak ihlallerinde bulunmuşsanız o helalliği almama adına bir noktaya gitmeyin. Evet, zordur insanın gidip birinin karşısına durup kardeşim ben senin hakkını yedim, şöyle yaptım ya da eğer bu kamuya ait bir şeyse 80 milyonun 90 milyonun karşısına geçip bunu söyleyebilmek çok kolay bir şey değildir. Ama Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu zor evet, ama ahiretteki hesap daha zor. Kalırsa oraya daha farklı bir biçimde bunun bedeli ödenir ve orada dönüş yok artık. Oradaki o vebal insanı bambaşka cezalara, azaplara müstahak kılabilecek bir şey. Şimdi Allah Resulü böyle bir uyarıda bulunuyor. Kendisinin ne kadar bu konuda hassas olduğunu biliyoruz değil mi? Bir de bakın sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Buhari'de geçen bir duasında şöyle bir dua ediyor. Allah'ım diyor, farkında olmadan eğer bir müminin hakkına girmişsem, ona kötü bir söz söylemişsem, zaten mal, para, mülk bu tarz şeylerde Allah Resulü'nde bir haksızlık olması mümkün değil. Ama burada bakın çok ötede bir şey söylüyor. Farkında olmadan bir mümini incitmişsem, kırmışsam, O mümine o yaptığım eziyetten dolayı sen ona farklı bir biçimde sevaplar ver ve benden gördüğü o eziyeti sana yakınlık vesilesi kıl. Ben farkında olmadan birini kırmışsam eğer, yarın ahirette senin karşısına geldiğinde sen onu onun hakkında bir sevaba dönüştür ve ona yakınlık vesilesi kılabilecek bir noktaya getir. Allah Resulü bunu söylüyor. O kadar hak konusunda Efendimiz bu manada işte titiz ki bırakın dediğim gibi mal falan, o farkında olmadan eğer birinin onurunu incitmiş bir şey söylemişse, biraz böyle gönlüne zarar verecek bir şey söylemişse bunun bile ızdırabını çeken bir peygamber var, canlarımız onun yoluna kurban olsun. İşte böyle bir hassasiyetten dolayı defaatle Allah Resulü sahabenin karşısına geçmiş bir peygamber ya, bir peygamber, bir devlet başkanı, ne sıfatını konuşursanız Allah Resulü onun zirvesinde insanlara defaatle işte ben karşınızdayım. Kimin bir hakkını el almışsam, kimin hakkını gasp etmişsem, kimin bilmeden hakkına girmişsem gelsin benden hesabını alsın. Gelsin bana bunu söylesin, gelsin benimle bu noktada helalleşsin diyerek defaatle bunu söylemiş. Her söylediğinde de sahabe bu fırsatı değerlendirme adına, onunla yakınlaşma adına, onun bedenine bir öpücük kondurma adına, onunla farklı bir iletişim kurma adına ya Resulallah bir sefer sırasında asanız bana değmişti deyip o hakkı istemiş. Bir başkası ya Resulallah bir gün camiye girerken kapıda şöyle olmuştu deyip bir hak söylemiş, birisi bir başka bir şey söylemiş. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de küçüğüne büyüğüne bakmadan bu noktada o hakları yerine getirme adına adımlar atmıştı. Şimdi benim güzel kardeşlerim, karşımızda böyle bir nebevi duruş var. Bu nebevi duruşun karşısında bir de bugünkü insanların duruşları var. Mesela şöyle bir duruş var. Biz bu duruşa vicdani duruş diyebiliriz. Nasıl bir duruş bu? Vicdanen aslında rahatsız. Vicdanen, vicdanı onu bu noktada rahatsız kılıyor. Birinin hakkına girmiş, ikide bir içinden bu rahatsızlığı duyuyor, duyuyor, duyuyor ama kınanma korkusuyla, ama mahcup olma korkusuyla, ama başka bir korkuyla gidip de hak sahibiyle helalleşmiyor. Vicdan olsa bile eyleme dönüşmediği için yarın Allah katında birinin hakkını gasp etmiş olarak gidecek ama bu yine en iyisi. Bu duruşun yanında bir duruş daha var, ihmalkar duruş. O duruşun şeyi nasıl, içeriği? İhmal ediyor, aslında rahatsız, helallik de almak istiyor. Ya bugün olmasın yarın, yarın olmasın öbür gün. Hele bir hacca gideyim ondan sonra, hele şu işimi halledeyim ondan sonra, yarın yarın yarın, bir türlü o yarınlar gelmiyor. Ve bir gün gelecek ecel vaki olacak ve Allah korusun o hak vebal olarak üstüne yüklenmiş bir vaziyette Allah'ın huzuruna gidecek ve büyük bir pişmanlık olacak. Bu da ihmalkar duruş. Bir duruş daha var, ona biz vicdansız duruş diyebiliriz. Ne demek vicdansız duruş? İçinden gelse de ya da gelmese de vicdanını bir kere farklı bir biçimde bastırdığı için hiç oralı değil. Hiç o noktada hiç üzerine almıyor. Yani dönüp de geçmişi sorgulamıyor bile. Dönüp de bu noktada bazı şeyleri acaba ben hak ihlal etmiş miyim diye muhasebe konusu bile yapmıyor. Vicdanını bastırmış, ona vicdansız duruş diyoruz. Bir diğer duruş var, ona biz işgalci duruş diyebiliriz. O ne? Birinin hakkını gasp etmeyi kendine hak görüyor. Onlar bana böyle yaptığı için ben öyle yaptım. Onlar bana şöyle yaptığı için ben öyle yaptım. O bana böyle davrandığı için ben öyle yaptım. O da benim hakkımı yetmişti. Ben onun için bunun hakkını yedim diyerek işgal noktasında kendine hak bulmaya çalışıyor. Bu da işgalci duruş. Bir duruş daha var ki o duruş en kötüsü zalimane duruş. O ne? Ruhunu satmış şeytana. Öyleleri var biliyorsunuz. Satmış ruhunu şeytana. Şeytanın askeri olmuş. Gasp etmeyi, hak yemeyi, hukuk çiğnemeyi kendinde bir vazife olarak görüyor. Yani zulüm onda meslek haline gelmiş. Ona zaten artık söyleyebilecek bir şey yok. Ama hiç değilse biraz önce saydığım mesela o vicdani duruşta, biraz önce saydığım o işte ihmalkar duruşta olan kardeşlerimiz Allah Resulü'nün bu hassasiyetine ait bize verdiği mesajları üzerlerine almalılar. En azından ahirete bırakmadan halen Allah bize nefes vermişken burada helallik adına bir adım atarak bu noktada kimsenin hakkını gasp etmiş, ihlal etmiş bir vaziyette bir yere doğru gitmezler. Hesabın meydanına en azından mizanın karşısına böyle yürümezler. Allah bu noktadaki hassasiyetlerimizi arttırsın. Kul hakkı meselesinde nebevi duruş bize neyi söylüyorsa o duruşun gereğini tam olarak anlayıp bu noktada da adımlar atmayı hepimize kolaylaştırsın ve bizi asla huzuruna Rabbimiz birinin hakkını gasp etmiş, birinin onurunu çiğnemiş, birinin malına el sürmüş, birinin malını yemiş, işte özellikle millete ait, kamuya ait mallara bu noktada farklı bir biçimde el uzatmış, veballer biriktirmiş bir vaziyette karşısına almasın.